Evet arkadaşlar, şimdi bir e, Lada Vega buji temizliği yapacağız. Lada Vega iki bin bir model buji temizliği yapacağız. Evet, bir önceki videomda e, boğaz kelebeğini temizlemiştik. Boğaz kelebeğini temizlemiştik. Çok ses getirdi ve şimdi buji temizliği yapacağız arkadaşlar. Evet.
Neyse.
Şimdi buji temizliği yaparken ben şöyle bir kendim anahtar yaptım. Kendim bir özel anahtar yaptım. yirmi bir lokma. yirmi bir lokmanın ucunu kestim, kısa lokmanın. Boru kaynattım ve içi e, delik olduğu için bujiye rahat bir şekilde girip çıkıyor. Evet. Şimdi isterseniz bir videoya başlayalım. Al oğlum.
Ver.
Ben zaten e, iki tanesini çek, temizledim. E, iki tanesini temizledim. Onları taktım. Şimdi üçüncüyü temizleyeceğiz.
Üçüncü nerede?
Üçüncü şöyle çıkaralım.
Toza bak.
Evet. Üçüncüyü çıkarttık. Oğlum tutsana. Şey. Heh. Üçüncü şöyle bir, evet, zaten anahtarımız çok güzel. on numara olmuş anahtar. Kendim kaynakçı olduğum için zaten
Yaparsın.
yapabiliyoruz. Böyle becerilerimiz de var. Boşuna para vermeye gerek yok. Evet. Bujiye bakıyoruz. Buji resmen yani artık bitmiş gibi bir şey. Artık bujiler diyor ki bizi değiştir, bizi değiştir diyor. Biz biraz daha tabii ki kullanacağız. Şimdi böyle bir zımparayla temizlik biz yapacağız. Zaten ee, iyice paslanmış, zaten gitmiş. Böyle bir temizlik yapacağız. Bunu parlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu parlatmamız gerekiyor. Yoksa ateşleme sistemi çok zayıf kalır. Mecburen parlatacağız bunu. Bak zaten dünya kadar toz çıkıyor. Evet. Tamirciye götürsek, tamirci bizden nereden baksan bin beş yüz iki bin lira para alır bir buji temizliğine. Zaten bujiler beş yüz lira. dört tane buji beş yüz altı yüz lira. Temizliğini de yapmaya kalkarsak artık yaparsa veya yenisini alıp işçilik alırsa iki üç bin lira alırlar. Zaten ustalar zaten.
Baba dört buji mi var?
Evet oğlum, dört buji var.
Aa.
dört buji oluyor, evet.
Zaten temizlendiği zaman. Oo Şaban abi, temizlik yapıyorum. Şu an zaten temizlendi. Şuraları da bir temizleyelim. İyice bitmiş zaten. Efendime söyleyeyim. Şurada olan, bak bujinin takıldığı yerde toz toprak var. Evet. O toz toprağı da süpürgeyle çektiriyoruz. Ki içine bir şey kaçmasın diye. Bir saniye. Biraz da silelim şöyle.
Sil baba sil.
Sil, siliyoruz ve bir daha çektireceğiz. Çünkü bütün yağlar falan, kirler, paslar hep aralarına doluyor. İçeriye toz kaçabiliyor. Evet. Bujiyi söktüğümüz yere bir şey tıkamaya gerek yok. Çünkü oradan zaten işimiz kısa süreceği için hemen takacağımız için zaten bekletmeye gerek yok. Ama hani işimiz böyle bir saat, bir buçuk saat sürecekse geriye bir selpak tıkayabiliriz. Evet, bir selpak tıkayabiliriz. O da içine toz toprak kaçmasın diye. Evet, toz toprak kaçmasın diye bir selpak tıkayabiliriz. Bunun da burası gevşek ama bir sıkıntı yaratmıyor zaten.
Baba göstersene.
Tamam. Evet. Temizlendi zaten. İyice tertemiz oldu zaten. Evet.
Biraz daha zımparalıyor babam.
Biraz daha zımpara bulmak lazım. Zımpara temizliyor. Olduğu kadar ince zımpara kullanın. Ben yüz ellilik zımpara kullandım. Şu arasındaki plastiğin kenarlarını da almak lazım. Evet.
Aslında bir tel fırça falan olsa daha güzel bir temizlik olur.
Ne? Ne fırça?
Tel fırça. Daha güzel bir temizlik olur ama elimizdeki imkanlar şu anda bunu yetiyor. Tamam, şu an oldu. Sıcak da çok var. Şu an nereden bakalım otuz beş derece sıcaklık var. Elimizden sokuyoruz. Önceki diş kapmasın diye. Diş kaparsa dişleri bozulabiliyor. Yeniden yaptığımız anahtarla güzel bir sıkıyoruz. Evet. Aynen böyle sıkıyoruz ve bujinin plastiğinin temizliğini de temizleyelim. Evet. Şu an bujimiz, bujimiz temizlendi. Yerine takıyoruz. Evet. Bak tık diye bir ses gelecek. Bak. Tık. Buji tamam. Tık diye ses geldi. Buji tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Yorumlara ee, eksiğim varsa yorumlara alt kısma yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Abone olup like at.